Aldık arkadaşlar. Oho, aldık. Bakalım ne almışız. Bakalım ne aldık. Kara bir şeyler aldık tabii ki. Züber almışız. Evet, gördüğünüz gibi bir züber aldık. Yavaş yavaş büyümeye başlamış bunlar. Oğlum buraya nasıl sokmaya başardım? Ben pense çıkartayım. Diğer iki yine bayağı kötü girmiş çünkü. Göz gibi güneş ışığı birazcık vurdu suya. Balıklar başladılar arkadaşlar. Pense de bulundurmamız gereken bir şey arkadaşlar. Böyle durumlar için. İki tarafına da sokmuşuz hayvanı. Evet. Şöyle bakalım. Önce şunu çıkartmaya çalışalım. Göremiyorum ki. Bakın sıçramayın falan deme. Heh, güzel. Kötü girmiş. İkisi birlikte kötü girmiş. Zarar vermemek için uğraşıyorum ama başka türlü de olmayacak. Mecbur. Umarım alt çenene çok zarar vermeyiz.
Nasıl bir dokusu varsa. Evet arkadaşlar. Çıkarttık züberimizi, geri atıyoruz. Geri salıyoruz. Umarım hop o uçtu gitti bile. Evet. Güzel. Devam edelim. Sabah suyumuza. Pensemizi geri koyalım çantaya. Aslında kendime bir yelek almam lazım. At çek yeleği, şu penseler falan. Onlara takıp hemen pratikçe yapmak lazım arkadaşlar. Kısa böyle zaman kaybettiriyor. Zaman önemli benim için. Evet. Devam edelim bakalım. İlk balığımız züber oldu. Hop bir tane daha aldık arkadaşlar. Bu da büyük ihtimalle züber. Bu da züber arkadaşlar. İnşallah deminki balığı almamışızdır. Allah inşallah deminki balığı almamıştır. Oh abi güzel sargozmuş. Abi çok güzel sargoz almışız arkadaşlar. Çok güzel sargoz gördüğünüz gibi. O müthiş sargoz. Müthiş sargoz. Yaklaştırayım biraz kamerayı. Boyutu çok iyi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güneş birazcık çıktı. Çok güzel boy. Çok güzel boy. Göstereyim. Boy olarak. Bakın şöyle. Çok güzel boy sargoz. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar ben balıkların şu an şeyi tam açlıkları, saldırganlıkları yüksek olduğu saatler. Hemen artık uzun gaga bal karidesi takıyorum. Mera çünkü derin burada açıkta. Attığım yerde birden derinleşiyor. Uzun gaga da biliyorsunuz. Bilmeyen arkadaşlara da söyleyeyim.
Daha dibe dalmasını sağlıyor. Daha dipten geliyor. Aksiyonu da çok iyi uzun gagaların. Bir tık daha hem halkalı olmasından hem gagasının uzun olmasından kaynaklı kuyruk sallaması daha iyi. Direkt çektiğinizde bile çok güzel aksiyonla geliyor zaten. Ama işte tek sıkıntı kayalara takılabiliyor burada. Artık onu da riske alacağız. Ben zaten çok umursamıyorum biliyorsunuz kayaların içine atıp avlandığım için. Normalde de. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şu atışta mesela çok ümitliyim. Hadi bakalım. Bu atıştan çok ümitliyim arkadaşlar. Oh, aldık arkadaşlar bakın. Aldık aldık. Demiştim. Ümitliyim diye demiştim. Bu sargoz. Sargoz arkadaşlar bu. Güzel bir sargoz geliyor. Çupra da olabilir. Bakalım. Sargoz gibi ama. Sargoz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzel bir sargoz daha kandırdık. Boyut olarak çok güzel. İdeal boy. Şöyle. Hop. Atladı. Çıktı yineden. Alalım yerden. Gösterelim bakın arkadaşlar. Demiştim. Şu an balığın şu boyutunu göstereyim arkadaşlar. Şöyle bakın. Boyutu çok iyi. Çok güzel boyut bir sargoz daha kandırdık. Bu da uzun gaga bal karides 0. Devam edelim. Güneş tam çıkmadan. Arkadaşlar aldık. Ah be, bıraktı. Hadi. Aldık arkadaşlar. Yine güzel bir sargoz geliyor. Yine güzel bir sargoz geliyor arkadaşlar. Yine güzel bir sargoz aldık. Kaçırmazsak güzel bir sargoz aldık. Hop. Evet. Yine güzel bir sargoz aldık arkadaşlar. Bu diğerlerine göre bir tık daha küçük arkadaşlar. Bunu salacağım onun için. Git bakalım. Bir öyle gel.
Oo, arkadaşlar çok güzel bir şey aldık. Güzel bir şey aldık. İnşallah Lagos değildir bu. Lagos. Evet, Lagos. Çünkü soktu kayaya. Çıkarttık arkadaşlar. Güzel bir şey geliyor. Çok güzel bir Lagos geliyor. Bakalım. Bayağı iyi bir Lagos geliyor arkadaşlar. Bayağı iyi bir Lagos çekiyoruz şu an. Orfos. Yani Orfoz olduğuna çok eminim. Aynen, çok güzel bir orfoz geliyor arkadaşlar. Oy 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 oy, yavruya bak, yavruya bak. Yavruya bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun güzelliğine bak. Ağza bak. Mağara mağara. İyi, beni uğraştırmayacaksın. Ucunda kalmış ağzının. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok güzel. Kuyruğunun ucu parçalanmış. Sana da mı kofana saldırdı lan yoksa? Hı? Koca ağız. Evet arkadaşlar, salalım, devam edelim avımıza. Gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir orfoz. Orfozları ne yapıyoruz? Salıyoruz tabii ki. Git bakalım hadi. Güzellik. Devam edelim. Devam edelim arkadaşlar.
Bu ne? Ya. Sen gene nereden çıktın? Gözünü sevdim. Sen gene nereden çıktın? Bırak. Bak bak bak. Lan bırak. Ha? Allah'ım ya. Arkadaşlar pusu kurmuş orada. Şuna bak. Taş gibi orada duruyor. Bak bak bak. Su kurmuş, az kalsın gidiyor da. Gene kefal zıplıyor ya. Ben tam da kameraya karşı zıplıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Müsbet yapıyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Sağlı solu zıplıyorlar. Arkadaşlar. Evet, beklenen oldu sonunda. Ne zaman yakalanacak diye bekliyorduk. Lokum geldi. Evet. Hemen atalım geri. Git bakalım.